Bursa'nın Gemlik ilçesinde işçileri taşıyan servis otobüsü, tırın arkadan çarpması sonucu şarampole yuvarlandı. Feci kazada 15 kişi yaralandı. Olay, Bursa'nın Gemlik ilçesi Serbest Bölge girişinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, bir tır, yol girişinde hızını ayarlayamayınca seyir halindeki bir servis otobüsüne arkadan çarptı. İşçileri topladıktan sonra fabrikaya doğru yola çıkan otobüs şoförü, çarpmanın etkisiyle direksiyon hakimiyetini kaybetti. Yaklaşık 20 metre şarampole yuvarlanan otobüste can pazarı yaşandı. Vatandaşların ihbarıyla çok sayıda ambulans ve kurtarma ekibi bölgeye sevk edildi. Yaralılar, vatandaşların da yardımıyla otobüsten çıkarıldı. Yol, kaza sebebiyle tek şeritten sağlanırken, kazayla ilgili tahkikat devam ediyor.